Bu duvar çok boş. Buraya bir şey mi assak? Ne olabilir ki? Aslında saat olabilir. Evet, buraya bir saat asmak lazım. Ama normal bir saat olmasın. Yani böyle kimsede olmayan, kimsenin daha önce görmediği bir saat olsun. Hadi gelin nasıl bir şey yapabileceğimize bakalım. Aslında benim saatlerle pek aram yoktur. Yani nasıl desem...
Saat 11 değil, saat 00:04. Yani 1.
Hadi gelin şimdi bu konuya yeni bir sayfa açalım. Hatırlar mısınız bilmem ama bir zamanlar sarkaçlı saat diye bir şey vardı. Tipi de şuna benziyordu. Bunun şu sallanan top kısmını alsak, sonra da onu bir platforma koysak, bunun iki ucu da iki saati temsil etse, topu da bu platformun üzerinde hareket ettirsek, gerçi top değil de platform hareket etse daha kolay olur sanırım. Ama tek bir platform yetmez. Her biri bir saati temsil eden platformları alt alta koymamız lazım. Böylece önce buradan aşağıya, sonra buraya, aşağı, buraya ve böyle devam eder. Şimdi fikri bir adım ileri taşıyalım. Platform döndü, top biraz hareket etti ve aşağı düştü. Biraz döndü, top ilerledi. İlerledi, ilerledi, ilerledi ve aşağı düştü. Göstermemiz gereken saatleri yazalım. Tam 24 tane var. Ama bunun 12'sini kullanarak da saati gösterebiliriz. Ama ona rağmen 12 tane platformu alt alta çizdiğimizde gerçekten çok uzun oluyor. Bu yüzden bunları alt alta dizmek hiç mantıklı değil. Platformları böyle alt alta değil de spiral şekline getirsek, sonra da topu buraya yerleştirsek, saatleri de şöyle, dur bir saniye. Bunu daha kolay gösterebilirim. Dönüyor ve top hareket ediyor. Dönüyor ve top hareket ediyor. Bu sayede zaman geçtikçe top da belli bir yol kat edecek. Bu fikir daha gerçekleştirilebilir gibi duruyor. Bunda da yine 12 saat kullanır, öğleden önce ve sonrayı belirtecek bir şey ekleriz. Şimdi bu fikrin düşük hassasiyetli prototipini yapalım. Bunu yaptık ama hiç iyi olmadı. Aynısını bir de kağıt şeritten yaptım ama bu da kötü oldu. Neyse şimdi platforma geçelim. Az silikon bitmiş. Şimdi üstünkörü saatleri yazıyorum. Düşük hassasiyetli prototipte amaç en az eforla fikri fiziksel olarak görmeye çalışmaktır. Biz de burada bunu yapıyoruz.
Bu fikir bence gerçeğe dönüşmeye yakın. Bu yüzden ikinci aşamaya geçebiliriz. Artık tasarım özgürlüklerimizi teknik imkanların sınırlarına göre incelemeliyiz. Nasıl bir cümle oldu bu ya? Yani artık ne sorusunu değil nasıl sorusunu sormalıyız. Mesela önemli sorulardan birisi saat çizgisini nasıl yerleştireceğimiz. Aslında çok basit bir yolu var. Önce tüm sistemin toplam açısını buluyoruz. Ardından bunu saat çizgisi sayısı olan 12'ye bölüyoruz. Bu da 90 derece ediyor. Ama burada şöyle bir problem oluşuyor. Mesela belirlediğimiz noktalara saatleri yazalım. Burada görülebileceği üzere 2 saat arasındaki mesafe farklı. Bu sistem çalışmasına çalışır ama bence çirkin gözüküyor. Bunun yerine her saat arasındaki mesafeyi aynı tutup açılarını farklı yapmaya çalışalım. Tasarım yapmaya Fusion 360 programında devam edeceğim. Bu program 3 boyutlu modelleme de yapmamızı sağlayacak. Tam bu noktada videomuzun sponsoru JLCPCB'ye değinelim. JLCPCB çok katmanlı PCB baskısının yanında esnek PCB ve dizgi hizmeti de vermekte. Şimdi hadi gelin EasyEDA programı ile basit bir PCB çizelim. Buradan bu LED'i seçtim ve şematiğe ekledim. Şimdi LED için direnç seçeceğiz. 440 ohm'a ihtiyacımız var ama ben daha sık kullanılan yakın bir değerdeki 330 ohmluk direnci ekleyeceğim. Hem de buradan stoğa göre sıralayabiliyoruz. Hadi bunu seçelim. Şimdi de bir pin header ekleyelim. Ve devreye hazırlayalım. Ardından PCB üzerine dizelim. Buradan 3 boyutlu halini de görebiliyoruz. Ardından tek tuşla kolaylıkla sipariş verebiliyoruz. Artık birbirinden farklı renk ve kargo seçeneklerinin yanı sıra onlarca indirim kuponu da sizi bekliyor. Buradan oluştur, yay, yüzey seçiyoruz. Türü sarmal, aralık 15, kesit boyutu 2 mm olsun. Sarmalın bittiği kısmı kapatalım. Şimdi motoru takacağımız kısmı çizelim. Şimdi 10 mm çapında bir topu başlangıç konumuna yerleştiriyorum. Ardından topun tam ortasından geçecek bir çizgi çiziyorum. Tekrar oluştur ve yoldaki deseni seçiyorum. Çoğaltılacak nesneyi ve yolu seçtikten sonra yönlendirmeyi yol yönü yapıyoruz. Bitiş noktasını seçelim. Miktar 13. Ve bu kadar. Şimdi sağlama yapmak için aynı işlemi bitiş noktasındaki daire için yapalım. Görüldüğü gibi eşit aralıklarla daireleri yol boyunca çoğalttığımızda her bir saat çizgisiyle örtüşüyor. Şimdi saat aralıklarının arasına bir çizgi daha çizelim. Bu çizgiler de örneğin 1 ile 2 arasında olacak ve 1,5'u gösterecek. Arasındaki yolun uzunluğunu bulup 2'ye böldüm ama tam ortasını yine bulamıyorum ki. Acaba şurada eğrilik tarağı analizi mi? Bir deneyelim bakalım. Evet, hiçbir alakası yok. Aslında şuradan Autodesk asistana sorabiliriz. Selam Yusuf, AI falan aynen. Bu eğrilerin orta noktasını nasıl buluyoruz?
Evet, ne dedin şimdi sen? Use the curve elevator, evet, the falan, yani neyse sen beni anlamadın. Boş ver. Ha, bir dakika, burada ne yazıyor? Connect with an agent. Aynen. Sen beni yetkili birine bağla.
Şu anda en yetkili benim efendim.
Dur bir dakika ya, agent ne demek ki? Ajan mı? Ne ajanı ya? Tamam boş ver. No ajan. Ajan majan yok. Ha, aynen. Çözüm buldum ben, hallettim. Görüşürüz, bay bay. Uzun saatler süren araştırmalarımın ardından bir yolunu buldum. Hadi gelin size de anlatayım. Burada iki noktamız var. Aralarında da bir eğri olsun. İki nokta arasına düz bir çizgi çekiyorum. Ardından buradaki midpoint tuşuna basıyorum. Bu sayede başka bir çizgiyi az öncekinin tam ortasına yerleştiriyoruz. Tam burada o zaman neden direkt eğriyi seçip midpoint'e basmadın diye sorabilirsiniz. Ama eğriyi seçtiğimizde midpoint'i seçemiyoruz. Bunun nedenini ben de anlamadım. Sonrasında buradaki tuşla iki doğruyu birbirine dik hale getiriyoruz. Bunu da uzattığımızda aşağıdaki eğriyi iki eş parçaya bölüyoruz. İşte burası orta noktası oluyor. Bu şekilde tüm aralıkları yerleştirdim. Şimdi sadece ana gövdeyi çıkartalım. Evet, işte böyle. 3 boyutlu yazıcıyla saatimizin dış katmanını oluşturdum. Ardından saatlerin yerlerini hazırladığım bu panele takıyorum. Şimdi biraz silikonla sabitliyoruz. Ve motora geçebiliriz. Motor olarak bu servoları kullanmayı deneyeceğiz ama her zamanki gibi yine bir sorunumuz var. Bu servo maksimum 180 derece dönüyor. Buna karşın bizim 3 tam tura ihtiyacımız var. Hadi servonun içini açalım ve ne yapabileceğimize bakalım. Gördüğünüz şu kısım motorun kendisi. Şu yeşil şey de bir potansiyometre. Potansiyometre motorla beraber dönüyor ve motorun açı bilgisini edinmemizi sağlıyor. Servo da bu sayede motoru istenen açıda döndürüyor. Aslında servoyu 180 derece ile sınırlandıran şey de bu potansiyometre verisi. Şu gördüğünüz parça potansiyometreyi döndürüyor. Ben de onu kesiyorum. Artık servo motorunun döndüğünü fark edemiyor. Bu yüzden de motoru durdurmuyor. Sanırım artık servoyu kullanabiliriz. Servoyu panele yerleştirdim. Şimdi sistemin masanın üzerinde durmasını sağlayacak kartonları yapıştıralım. Ve test zamanı. Aha, dur bir saniye, zaman bu kadar da hızlı değil. Evet, şimdi düzelttim. Aslında gerçek hızı bu da değil ama nasıl çalıştığını görelim diye kodu hızlandırdım. Bu projede Arduino kullanıyoruz ama gelin bu kartı küçültelim.
Ve bir daha. İşte bu daha iyi. Bu entegrenin ismi Attiny85. Arduino'nun tıpkısının aynısı. Yani hiçbir farkı yok. İkisi de mikro denetleyici. Bunu iki farklı araba modeli gibi düşün. İkisi de nihayetinde araba. Bu projede bizim çok yüksek özelliklere ihtiyacımız yok. Bu nedenle daha küçük bir mikro denetleyici seçebiliriz. Şöyle ufak bir devre hazırladım. Bu arada Attiny85 ile alakalı içerikleri kaçırmamak adına kanala şimdi abone olabilirsin. Saatin son hali şu şekilde oldu. Bu bölmeye devreyi ve pili yerleştireceğim. Ve gördüğünüz gibi çalışıyor. Son olarak gerçek bir saat ile test edelim. Gördüğünüz gibi bizim saatte gerçek saat gibi 15 dakikayı 15 dakikada tamamladı. Ve bu projede bitmiş oldu. Bir sonrakine kadar hoşça kalın.